Diye duyuldu. Ben de buraya geldim. Bakalım yiyecekleri nasılmış. Bakar mısınız? Ah, birisi bana sesleniyor. Hemen gideyim. Ne oldu? Ne istersiniz? Ben bir tane büyük balıklardan alayım. Yani balık derken et istiyorum yani. Tamam, hemen getiriyorum. Et alayım şuradan. Etler. Hop, etim pişti. Şimdi alıp onu götürmem lazım. Buyurun. Buyurun. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Etler harikaymış. Ah, bittim. Evet, yedim göre artık gidebilirim. Borcum kaç lira? 100 lira. Buyurun. Teşekkür ederiz. Önemli değil. Ben de gidip bulaşığı alayım. Şu bulaşığı alayım. Evet, artık şu kısmı buraya ilerletelim. Evet. Bakalım başka kimler gelecek? La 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 la. Acaba bugün ne yesem? Aa, Cikcik Hanım'ın sesini duydum. Aa, Cikcik Hanım merhaba. Merhaba. Ne istiyorsunuz? Ben bir salata alayım. Tamam Cikcik Hanım. Bakalım nasıl tadı, çok merak ediyorum. Şuradan salatayı alayım. Ve Cikcik Hanım'a götüreyim. Buyurun Cikcik Hanım, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ah, bitti. Şimdi parayı ödemeye gidebilirim. Ben yemeğimi yedim de parayı ödeyebilir miyim? Tabii ki de Cikcik Hanım. 120, 100 lira. Buyurun. Teşekkür ederim Cikcik Hanım. Önemli yok. Ben de içerideki bulaşığı alayım. Şu bulaşığı alayım. Evet, bulaşığı aldım. Artık ben de evime gideyim. Sabah işime yine uğrarım. Oh, çok yorulmuşum. Uyuyayım bari.
Ertesi sabah. Ah, uyandım. Hemen elimi yüzümü yıkayayım. Evet, elimi yüzümü yıkadım. İş yerime gideyim. Evet, iş yerime geldim. Masayı düzelteyim. Bakalım yine kim gelecek? Bakalım burası nasıl bir yermiş. O ses de neydi? Hemen gidip bir bakayım. Bakar mısınız? Zaten gördüm. Evet, siz kimsiniz? Ben çünkü mahallede böyle biri tanımıyorum. Ben sizin karşı apartmanınızdayım. Beni tanımadınız mı? Biraz ufak geldiniz. Tamam. Ben sizin ne istediklerinizi alayım. Ben bir tane makarna alacağım. Tamam, makarnanız geliyor. Şuradan makarnayı alalım bakalım. Şimdi pişireyim. Barbie makarnayı pişirdikten sonra makarna da pişti. Hemen götüreyim. Buyurun efendim makarnanız. Teşekkür ederim. Ah, bittim. Tamam, ben bulaşığı alayım. Siz ödeme yerine geçin. Tamam, ben ödeme yerine geçiyorum. Ben şu bulaşığı alayım. Borcum kaç lira? 100 lira. Buyurun. İyi günler. İyi günler. Arkadaşlar, size videom bitmeden kısa bir şey göstereceğim. Bakın, bu kavanozda bir sürü renkli şey var. Benim saçım biraz dağınık. Hadi bağlayalım. Mor var mı içinde bakalım? Evet, mor görünüyor. Kıyafetime uygun. Bence mor yapalım. Ben hemen yapıp size göstereceğim. Evet, saçım böyle daha düzenli oldu. Bence gerçekten de çok yakıştı. Artık videomu artık hep şu tokayla göreceksiniz. Ay pardon, elimi gösterdim. Bence çok güzel oldu. Saçları da şuraya geldi. Çok güzel oldu bence. Bunlardan bende bir sürü var arkadaşlar. Bunlarla bilezik görünüyor. Neyse, görüşmek üzere.